Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir anlatımla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Sevgili örgü severler, sizlerle yepyeni değişik güzel bir yelek modeli paylaşacağım inşallah. Paylaşımımı yapmadan önce sizlere modelin ilk önce kendini anlatacağım. Daha sonra diğer videomda boyuna ilik nasıl açılır onu anlatacağım ve daha sonra bu spor güzel yapraklı yeleğin sizlere anlatımını birlikte başlayacağız. Birlikte bitireceğiz inşallah. Bu gördüğünüz gibi çok güzel şöyle kalın bir iple askılı bir model, hem arkası hem önü askılı bir model. Güzel harika bir yelek, hem de çok kolay bir yelek inşallah. Bunu sizlerle beraber yapacağım. Sevgili örgü severler, modelimiz yapraklı, gördüğünüz gibi yaprak desenli modellerden bir tanesi. Şu kısmımız bizim 13 ilmekten meydana geliyor. Bir yaprağımız 13 ilmekten meydana geliyor. Birer de aralarına diğer yaprağın ucunu koyuyoruz. Yani 14 ve 14'ün katı şeklinde başlayabiliriz. Zaten bu model olarak böyle başlarız ama ben bu yeleği zaten sizlere anlatacağım söyledim. Orada birebir sayılarını da sizlerle paylaşacağım. Yanlara sevgili örgü severler yarım yaprak getirmemiz gerekiyor. Yani ne kadar başlarsak başlayalım yanlara birer tane dikişlerle beraber ikişer ilmek uygulayacağız ki bu yarım motifler, bakın diğerini de yarım yaptım, ortaya bir motif geldi. Yani yarım başlamak zorundasınız sayılarınızı denk getirmek için. Onun için de birer tane de başlara, birer tane ortalarına muhakkak bu 13 ilmeklerin orta ve başlarına birer tane ilmek eklemeniz lazım. Ben şu şekilde orta kalınlıkta bir ipe yine başladım, sizlerle şu kısmı anlatacağım. İki yaprak ve yanındaki yarımları. Çift kat başlama tekniğiyle başladım. Arkadan bir sıra ters örerek öne geldim. Şimdi başlıyorum anlatmaya. Sevgili örgü severler, öne iki tane yapıyorum. Biri dikiş için, biri yaprağın ucu için. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ördükten sonra şu iki ilmeği yer değiştiriyorum. Ve üçünü birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Başına doluyorum. Bir tek ilmeğim. Böylece bir yaprağım yapmış olduk. Nasıl yapıyorum?
Bir kenar ilmeğim, bir tane ilmek düz öreceğiz. Başına dolayacağız. 5 tane düz ilmek öreceğiz. 2 ilmeği yer değiştirip üçünü bir keseceğiz. Tekrar 5 tane düz örüp başını dolayacağım. Şu ortadaki bir düzü yapacağım ortadaki. Diğer yaprağa geçiyorum sevgili örgü severler. Bir tane başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek örüyorum. Şu iki ilmeği yer değiştiriyorum ve üçünü birlikte kesiyorum. Niçin yer değiştiriyorum? Kesimimin şu şekilde düz düşmesi için. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek örüyorum. Başına doluyorum. Bir ilmek ve bir kenar ilmeğim. Evet sevgili örgü severler. Fazla başlamıştım, onu çıkardım kafa karışıklığı olmasın diye. Şimdi arka sırada bu modelimizin hiçbir şey yapmıyoruz sevgili örgü severler. Tamamen ters olarak örüyorum. Şu şekilde tamamen ters olarak örüyorum. Onun için anlatırken arka sırasını sizlerle paylaşmayacağım. Arka sırasını her seferinde ters olarak öreceksiniz. Artırdıklarım da dahil. İnşallah sıra sıra bu yeleği aşama aşama sizlerle birlikte öreceğiz. Crop bir yelek olacak. Kalın iple askılı, hem arkası hem önü askılı, gayet güzel bir yelek olacak Allah'ın izniyle. Geldim ikinci sıraya. Bir kenar ilmeğimi öreceğim. Bir düz ilmeğimi örüyorum. Bakın artırdığım ilmeği de örüyorum düz. Buram 3 düz oldu. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4 düz örüyorum. Bu sefer bakın 4 düzden sonra şu iki ilmeği yer değiştiriyorum. Birlikte kesiyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3 düz. Başına doluyorum. İkinci yaprağa geçtim. 1, 2, 3, 4 tane düz. Şu orta kısımdan ikisini yer değiştiriyorum. Üçünü birlikte kesiyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz. Başına doluyorum. 1, 2 ve bir kenar ilmeği. Gördüğünüz gibi hemen belli olmaya başladı. Bakın bu ortada kesme yerlerim her zaman aynı olacak. Arkada tamamen ters örüp geri geleceğim. Geldim 3. ön sıraya. Başlıyorum. Bir kenar ilmeğim. 1, 2, Ve en sonuna artırdığımda 3 tane düz örüyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3 düz. Bakın 3 düzden sonra tam orta kısma geldim. Yine ikisini bir yer değiştireceğim. Üçünü birlikte keseceğim. 1, 2, 3 düz. Başına dolayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz öreceğim. Tekrar başına dolayacağım. Buralar küçülürken orta genişliyor gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 tane düz. Tam ortaya geldim. Yine 2 ilmeği önden 2 ilmeği yer değiştirip üçünü birlikte <clears throat> keseceğim. 1, 2, 3. Başına doluyorum. 1, 2, 3 ve kenar ilmeğim. Arka sıram tamamen ters. Geldim dördüncü ön sırama. Hemen dilimler kendiliğini belli etmeye başladı. Kenar ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek. Başına doluyorum. 1, 2 ilmek yaprak kısımdan 2 ilmeği yer değiştirerek birlikte kesiyorum. Zaten bir sıradan sonra nerede keseceğiniz açığa çıkıyor. Hep aynı yerden kesim yapıyoruz. 1, 2 düz. Başına doluyorum. Başına doladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 düz örüyorum. Tekrar başına doluyorum. Diğer yaprağa geçtim. 1, 2 düz. Yine kesiyorum üçünü birlikte. 1, 2 düz. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4 düz. Kenar ilmeğim. Şu şekilde aldı. Arkası tamamen ters. 5. ön sıraya geldim. Kenar ilmeğimi ördüm. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başına doluyorum. Bir düz. Bakın üçünü bir yine baştaki iki ilmeği yer değiştirip kesiyorum. Bir tane düzüm. 3 ilmek kaldı. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başına doluyorum. Bir tane düz. Yer değiştirip üçünü bir kesiyorum. Bir tane düz. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğim. Arkam tamamen ters. 6. sırama geldim. Kenar ilmeğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düz. Başına doluyorum. Bakın kalan son 3 ilmeği birlikte kesiyorum.
Başına doluyorum hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 başına doluyorum. Yine 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum. Sadece 3 ilmeğim kaldı. Bu şekilde gördüğünüz gibi tekrar başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kenar ilmeğim. Sevgili örgü severler, şu kısmı bitirdik gördüğünüz gibi. Bu ayrıca uçtan açılanlar diğer yaprakların uç kısımları. Bir yaprak biterken diğer yaprak açılıyor. Arka tamamen ters olup geleceğim. Diğer yapraklarımızı kesmeye başlayacağız. Geldim tekrar ön sıraya, diğer yapraklarımızı kesmeye başlayacağız. Bakın sevgili örgü severler, bu kenar ilmeğimdi. Şimdi şu var ki buradakiler tümdü. Şimdi bu kenardakiler yarım yaprak. Bunları yarım olarak keseceğiz. Ortadakini yine tüm olarak keseceğiz. Bunun için ne yapacağım? İki ilmeği birlikte keseceğim sadece. Yarım olduğu için. Bakın kestim iki ilmeği. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu sırf iki kenardaki, iki başlardaki yarımlara uygulayacağız. Yeni model kuruyorum tekrar. Başına doladım bir düz, başına doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek ördüm. Yine şu 3 ilmeği birlikte keseceğim yer değiştirip. Tam ortadaki ilmekle yanındakini yer değiştirip üçünü bir kesiyorum. Bakın tam ortadaki ilmeğim. 2 kestik burada çünkü bura yarım. Hemen şu iki baş tek kenar ilmeğim var. 2 ilmeği birlikte kestim. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. Başına doladım. 1 ilmek ördüm. Başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördükten sonra iki ilmeğin yerlerini değiştirip üçünü bir kestim. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5 ilmek ördüm. Başına doladım. Bir düz. Başına doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeği ördükten sonra şu iki ilmeği de keseceğim. Bunları şöyle yandan girerek ya da yer değiştirerek keseceğim bu tarafı. Ve kenar ilmeğim. Böylece şu yarım kenar yapıyoruz. Bakın yandan da yarım yapınca ikisi bir tümü oluşturuyor. Şu kısmı da şu yarım. Şurada kesiyoruz hemen lastik kısmında. Arkam tamamen ters. Geldim tekrar ön sıraya. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum hemen. 1, 2, 3, 4 tane düz. Başına doluyorum. 1, 2, 3. Tıpkı şurada yaptığım gibi bakın bu kısım burada açılmaya başlandı. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz. Burada tam bunun ikinci sırası gibi. Aslında birbirinin tekrarı.
1, 2, 3, 4. 4 tane ördükten sonra başına doluyorum. 1, 2, 3. Artık buram 3 oldu. Başına doladım. 1, 2, 3, 4. Yine yandan girerek ikisini bir kesiyorum. Kenar ilmeğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. 6 sıradan sonra sevgili örgü severler hep devamı tekrar oluyor. Tekrar olurken yer değiştiriyorlar yalnız. Bir sırada yaprak olan ikincisinde kesiliyor. Mesela şurada yaprak ucu olan bunda açılıyor. Diğer açılırken de bu kesilmeye başlanıyor. Arka sıra tamamen ters. Geldim tekrar ön sıraya. Yine kenar ilmeğimi yapacağım. Hemen iki ilmeği birlikte keseceğim. 1, 2, 3. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek başına doluyorum. 1, 2, 3. Hemen yer değiştirip üçünü bir kesiyorum. 1, 2, 3. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başına doluyorum. 1, 2, 3. Eğer bu yaprağım devam etmiş olsaydı, mesela yanında yaprak olsaydı 3 kesip devam edecektim yine. Fakat kenar olduğu için yarım, yandan girerek 2 ilmeği kesip kenar ilmeğim. Şu girintili çıkıntılı kısmı oluşacak. Onda hiç endişe etmeyin. Arka da aynı bu şekilde oldu. Bakın benim arkam da girintili çıkıntılıydı. Fakat gördüğünüz gibi dikildiği zaman hiç o kısım belli olmuyor. Arka tamamen ters. Geldim tekrar ön sıraya. Bakın sevgili örgü severler, buradaki 3 yaprak, bunlar hani yarımdı ya, kapanırken tekrar şuradan 2 tane yaprağımız açılmaya başladı. Kenar ilmeğimi örüyorum. İkisini de birlikte kesiyorum. 1, 2. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tıpkı şurayı yaptığımız gibi. 1, 2 düz başına doladıktan sonra üçünü birlikte kesiyorum. 1, 2 düz. Bakın yaprak kapanmaya başladı. Başına doluyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başına doladım. 1, 2, ikisini birlikte kesiyorum. Yandan girerek, isterseniz yer değiştirerek kesin. 2 ilmek kesiyoruz yanlardan. Arka sıra tamamen ters. Evet, tekrardan kenar ilmeğim. İkisini birlikte kesiyorum. Bir ilmek. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başına doluyorum. 1. Kesiyorum.
Ama üçünü bir. Tam yaprağın üçünü bir kesiyorum. Yanları ikişer kesiyorum yarım olduğu için. Başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başına doladım. 1. Şu aşağıdakinin tekrarı aslında bu ama yerleri değişik olduğu için, hani kenarlarda yarım olduğu için bir daha görün istedim. Arka sıra tamamen ters. Geldim ön sıraya, bir kenar ilmeğimi yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bakın burayı da kapatmış oldum. Başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 başına doladım. Elimdeki 3 ilmeği hepsini bir, üçünü bir kesiyorum yer değiştirerek. Burada bakın bu yaprak kapanırken burada yaprak açıldı. Şu artırdıklarımla beraber burası 13 ilmek. Yani şu yaprağımızın şu kısmımızın sayısı. Tekrar başına dolayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 başına dolayacağım. 2 ilmeği birlikte keseceğim. Kenar ilmeğim. Tabi artırdıklarımla beraber 13 ilmek. Böylece bu yaprağımızda gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Arka sıra tamamen ters. Arka sırayı da ördüm, geldim ön sıraya. Artık bundan sonra yapacağımız her şey birinci sıradan başlayarak tekrar olacak. Yani tekrardan ortada yaprağı keserken kenardan yaprak açacağız. Çünkü bitirdik. Dediğim gibi bura girintili çıkıntılı olacak. Hiç endişe etmeyin. Onda bir sıkıntı yok. Siz sadece kesme ve artırmalarınıza dikkat edin. Artırdığınız kadar da sayı keseceksiniz muhakkak. Gelelim bakın bir daha göstereyim son kez bu sıramızı. Baştaki gibi iki kenar ilmeğim başına dolayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şu 3 ilmeği ortadakini yer değiştiriyorum. Kestim. 1, 2, 3, 4, 5. Başına doladım. 1, başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek. Ortadaki ilmekle yer değiştiriyorum. Üçünü bir kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Başına doluyorum. 1 ve 2. Evet, gördüğünüz gibi aynı şu aşağıdaki sırayı tekrarlamış olduk. Bundan sonra böyle. Ne yapıyorum? Kenarlar hep yarım gidiyor. Şimdi burada yarımı açtım. Sonradan kestim. Gördüğünüz gibi yarımşarda yaprak modeli oluştu. Evet sevgili örgü severler, bu modeli yalnızca yeleğe değil, hırkalarınıza, bebek kıyafetlerinize, şal olarak da angora iple örersiniz. Bunu üçgen olarak şal da yapmışlar. İlerleyen zamanlarda sizlere bunu kalın iple Nasıl üçgen bir şal öreceğinizi de göstereyim inşallah, onun artırmasını, yapılmasını da. İsteyen uzun örsün, isteyen üçgen şeklinde örsün. Şal da örebilirsiniz. Yelek de örebilirsiniz. Hırkalarınıza uygulayabilirsiniz. Çocuk kıyafetlerine uygulayabilirsiniz. Şapkalarınıza uygulayabilirsiniz. Bakın atkılarınıza uygulayabilirsiniz. Kış geldi. Her türlü örgü şu anda ihtiyaç kullanılabilir. Onun için kullanabileceğiniz harika modellerden bir tanesini de sizlerle paylaşmış oldum. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınız. Zaten ilerleyen zamanda bu modeli sık sık tekrarlayacağız. Çünkü bununla ilgili sizlerle birlikte yelek öreceğim inşallah. Yeleği beraber örerken de yine modelin üstünden tekrardan geçeceğiz. Fakat şimdi direkt yeleğe geçmek istemedim. Bir kere modeli de kendi halinde bir çözelim. Kafamıza bir yatsın istedim. Çünkü hiç iddia ediyorum ki hiç örgü bilmeyen insanlar bile, küçücük bir örgü bilgisi olan insanlar bile bu yeleğimi rahatlıkla örecek. Bundan sonraki videomda da inşallah sizlere uzununa ilik açma yöntemini sizlerle paylaşacağım. Daha sonra da yeleğimize başlayacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.